Safranbolu Şehir Mezarlığı'nda bir süreden bu yana kamuoyunu meşgul eden olaylar farklı bir noktaya ulaştı. Mezarlık defin ihalesini kazanan ve daha sonra belediye yönetimi tarafından ihalesi feshedilen ithalat ihracat firmasının yetkilisi dün gece saatlerinde BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'ya bir ses kaydı gönderdi. Ses kaydında tehdit içerikli cümlelerin yanı sıra bir de lahitten söz edilmesi dikkat çekti. Şimdi Safranbolulular mezarlıkta bulunduğu öne sürülen lahitin akıbetini merak ediyor. Yaklaşık bir ay önce Safranbolu Aile Mezarlığı'nda cenaze defin işleriyle ilgili bir ihale yapılmış, ihaleyi şehir dışında faaliyet gösteren bir ithalat ihracat şirketi kazanmıştı. Ancak mezarlıkta bir cenazenin defni sırasında yaşanan üzücü olayların BRTV'de yayınlanması üzerine kamuoyunda büyük tepki uyandırmıştı. Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse cenaze sahiplerinden özür dilemiş, ardından da ilgili firmanın işine son vermişti. Yarım asırdan bu yana Safranbolu Mezarlığı'nda defin işlerini yapan aileye tekrar işine devam etmeleri istendi. Dün bir ihbar sonucunda defin işi ihalesini kazanan firmanın mezarlığın tarihi bir bölümüne yerleştirdiği konteynerin yanında izinsiz kazı yapıldığı ihbarları üzerine yetkililer harekete geçmiş ve olay yerinde incelemeler yapılmıştı. Halen de bu inceleme ve soruşturmanın devam ettiği belirtiliyor. Yetkili makamlardan henüz bir açıklama gelmemişken BRTV'de de yapılan haberlerde herhangi bir kişi ya da kuruma suçlama yöneltilmemişken dün gece saatlerinde şehir dışında faaliyet gösteren, daha önce defin ihalesini kazanan firmanın yetkilisi ÖA, BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'ya WhatsApp üzerinden gönderdiği ses kaydıyla tehditte bulundu. Şimdi bu ses kaydının tehdit bölümünü ekranlarınıza getiriyoruz.
Ben bu haberleri sana nasıl yediriyorum? Ben sana bunları, bu haberleri hepsini nasıl yedireceğim?
Ardından ikinci bir ses kaydı daha gönderen firma sahibi ÖA, ben bu lahidin bulunduğu günü hepsi bende delilli ispatlı, hepsini belediyeye gönderdim dedi. Şimdi bu bölümü de ekranlarınıza getiriyoruz.
Ben bu lahitin bulunduğu günü hepsi bende delilli ispattı. Hepsini belediyeye gönderdim.
Kendisine tehdit içerikli ses mesajı gelen BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya ise aynı anda ses kaydı ve gerekli bilgileri Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Karabük Valisi Fuat Gürel ve Karabük Emniyet Müdürü Sırrı Tu ile Safranbolu Kaymakamı Mehmet Türköz'e ulaştırdı. Çetinkaya bugün BRTV'de çalışma arkadaşlarının kendisi için düzenledikleri doğum günü pastasını keserken bu konuya da değinerek tehditlere boyun eğmeyiz ama burada bir lahitten söz ediliyor. Safranbolulular bu konuda duyarlı olmalılar dedi.
Kastamonu'dan bir hanımefendi tehdit içerikli bir mesaj göndermiş. Yaptığımız haberleri bize saniye saniye yedirecekmiş. 35-40 senedir Neler gördük neler, onlar ayrı konu ama bu ses kaydının içinde bir lahitten bahsediliyor. Ey Safranbolu, tarihi Safranbolu, Dünya Miras Listesi'ndeki Safranbolu'nun çok değerli insanları. 15-20 günden bu yana Safranbolu mezarlığında bir fırıldaklar döndüğünü biz sadece BRTV kurumu olarak ısrarla ve inatla haberlerimizi sürdürdük. Ne çıktı? İçinden kazı çıktı, içinden pislik çıktı. Şimdi de tehdit alıyor. Konuyu aciz biri değiliz. Türkiye Cumhuriyeti'nin tek bir emniyet genel müdürü var. Mehmet Aktaş Bey. Dün akşam bildirdik. Sayın İl Valimize bildirdik. İl Emniyet Müdürümüze bildirdik. Safranbolu Kaymakamına bildirdik. Hepsine de ses kayıtlarını gönderdik. Ayrıca Cumhuriyet Savcılığına gitmemize de gerek var mı yok mu bilmiyorum. Ben ses kaydını televizyonda yayınladıktan sonra Sayın Savcılar, Karabük, Safranbolu Savcıları veya Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir Cumhuriyet Savcısı bir soruşturma açar mı açmaz mı onu da takdirlerine bırakıyorum. Eğer savcılığa bizi davet ederlerse gider ses kaydını da verir. Ses kaydını zaten ben yayınlıyorum bir yayıncı kuruluş olarak.
Öte yandan Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse de basına yaptığı açıklamada çıkan haberlerin asılsız olduğunu belirtti. Köse'nin açıklaması da şu şekildedir.
Yerel yayın kuruluşlarında ve sosyal medyada yer alan ve şehir mezarlığımızdan çıktığı ve kaçırıldığı iddia edilen tarihi eserle, lahitle alakalı haberler tamamen gerçek dışıdır. Mesaimizin bir bölümünü bariz gerçek dışı olan iddiaların düzeltilmesiyle uğraşmaktan memnun olmadığımızı ben bir kez daha belirtmekte fayda görüyorum. Bir firma yetkilisinin tarihi eser kaçakçılığı yaptığı, bu eylemini itiraf ettiği ve belediye başkan yardımcımız ve diğer belediye yetkililerinin bu duruma sessiz kaldığı şeklindeki haber gerçek dışı, mantık dışı, maksatlı ve üzücüdür. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Sevgili izleyicilerimiz, Safranbolu Mezarlığı'nda defin işi ihalesini kazanan şehir dışındaki firma yetkilisi ÖA'nın BRTV'ye gönderdiği ses kaydının tehdit ve lahitten söz ettiği bölümünü bir kez daha ekranlarınıza getiriyor. Takdiri kamuoyuna bırakıyoruz.
Ben bu haberleri sana nasıl yediriyorum? Ben sana bunları, bu haberleri hepsini nasıl yedireceğim? Ben bu lahitin bulunduğu günü hepsi bende delilli ispatlı. Hepsini belediyeye gönderdim. Ben bu lahitin bulunduğu günü hepsi bende delilli ispatlı. Hepsini belediyeye gönderdim.